Tatam. Tüt tüt, Yusuf kardeşini sürüyor ama nasıl sürüyor? Annesi. Abisi.
Ne?
Ne yapıyorsunuz?
Yiyoruz.
Oo.
Birazcık yiyeyim. Ya çok az yediği için ben bunu seviyorum. Ben mesela buraya gelsem birazcık da buraya gelecek. Benim arkamda da verdik.
Ama sanki Dela biraz sıkılmış.
Bak şimdi görürsün. Bir şey olmaz. Bu video
Bence artık durduralım. Ben anladım sizi. Görüşürüz. Kapatıyorum.